Çekilin yolumuzdan. Çekilin ne olur, çekilin.
Çekilin diyorum, konakta kalacaksınız.
Nasıl çekilemeyiz ya? Orada benim evlatlarım var, çocuklarım var. Çekil, bırakın diyorum. Çekil! Bırak!
Celal Ağa gelmeden hiçbir yere çıkamazsınız.
Sizin Celal Ağanız batsın. Celal Ağanız batsın sizin! Sultan! Zeynep! Anam, kızım gelin bu tarafa, size bir şey olmaz. Anne dur. Benim Ömer'e gitmem lazım. Abla öldü mü kaldı mı bilmiyorum ne olur. Ana dur. Sultan dayan, tamam. Abla gitmem lazım. Ömer öldü mü? Abla ölmesin ne olur, ne olur. Sultan. Sen benim düğünümü mahvettin. Sen benim düğünümü mahvettin. Senin babalığın batsın. Çek ellerini kardeşimin üstünden. Kaldır beni. Bırak! Bırak. Bırak kızlarımı. Korkak herif! Anne!
Dua et hamilesin yoksa burada gebertirdim seni.
Bırak! Bırak! Ana! Ceyhan! Sevim! Bırak! Ana! Ana! Ana!
Hepiniz bana hainlik ettiniz. Hepiniz hainlik ettiniz. Dünyaları verdim size. Nankörlük ettiniz. Beni burada terk edip gidecektiniz ha? Yok öyle. Sizin yeriniz burası. Benim yanım.
Kalmayacağız biz senin yanında. Kalmayacağız.
Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Bu iş olmaz dedim sana. Tane tane anlattım. Ama sen gittin, ananı kardeşlerini de zehirledin. Bana sırt dönmenin bedelini gördün.
Biz senin ailen değiliz.
Alın bunları. Alın götürün bunları içeriye kilitleyin. İçeride kapalı kalsınlar, akılları başlarına gelsin.
Bırak beni! Bırak! Zeynep! Zeynep! Bırak beni! Bırak! Bırak! Aç kapıyı! Kapıyı aç! Anne! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Tamam ana, sakin ol. Celal! Kapıyı aç! Kalmayacağız yanında!
Ömer öldü mü?
Kurşunu yedi. Çoban Ali aldı götürdü. Öldü mü bilmiyoruz.
Bileceksiniz. O soysuz geberecek. Şimdi yanına adamlarını al git. Kara ağacı yakın. Onun cesedini getirin bana. Hadi.
Emrin olur ağam.
Burada paşa kadın.
Sultan'dan bir haber var mı emmi?
Yok. Celal Ağa onları konağa kapatmış. Ne durumdalar haber yok.
Raziye anam.
O iyidir. Bizim çocuklarla beraber. Ve de onları saklıyor bir yerde.
Alaz emmi.
Alaz emmi, Ömer Alaz emmi.
Oh, oh, oh. Paşa kadın. Yaramı sar çabuk. Gitmem lazım benim. Yaramı sar! Ana yaramı sar!